Ne haber arkadaşlar? Bugün sizlerle Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir tane oyun yaptık. Umarım beğenirsiniz. Of be, dünyanın kralı olmak ne güzel. Ama ben olmamayı tercih ederim. Daha güzel böyle. Oh, ah, çok sıcak. Çok sıcak. Diamond mı la bu? beş saat sonra. Neyse ya, yarım saat kırıyorum. Ah. Uçtum ya la. yüz saat sonra doğmuş durumda hayata geldi. Çıplak geldi. Oh. Çıplak geldim, maaş aldım. Maaş aldım, maaş aldım. Allah Allah, acaba şuraya tırmanabilir miyim? Pet shot. Oh be, pet shot yap. Bakayım la. Kimsin oğlum? Sandalyeymiş. Şu, şuraya bir sandalye kursam yok mu? İşte sandalyem. Şurası mı çıktı? Tamam. Aa! Seni pis sandalye. Canım kaldı. Ne yapacağım? Hı? Minecraft hayat ne güzel. Diyor. Ben Herobrine. Aa! Senin işin bitti oğlum. Ha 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 ha. Yallah bismillah. Bye bye.